Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey oynayacağız arkadaşlar. Clash of Clans, Clash of Clans. Arkadaşlar Clash of Clans'a başlayalım mı? Arkadaşlar ben 4-5 dakikalığını oynayacağım arkadaşlar. Ona göre başlayalım mı başlamayalım mı karar verin arkadaşlar. İlk önce Clash of Clans'ımızı açalım. Arkadaşlar sıfır yeşil şeyim var. Eğitemiyorum bir türlü de. Eğer ki oynamamı isterseniz tekrar bağlanacağım oyuna arkadaşlar. Baştan başlayacağım. Arkadaşlar baştan başlayacağım yani. Ah, hiç yok bende. Şuna bakalım. Yükselt 1500. 59 dakika bekleyeceğim ama beklemeyebiliriz. Arkadaşlar ben istiyorum yani. Ben şimdiden baştan başlayacağım arkadaşlar. Siz yorumlara yaz. Eğer ki ya boş verin arkadaşlar. Hıçkırık tuttu lan. Saldır. Ay ben arkadaşlar çok pardon. Gerçekten çok pardon. Hıçkırık çok kötü. Tek adamla dayanabilir mi ki bu?
Bak öldü arkadaşlar, öldü. Yenildik arkadaşlar. İşte böyle oyun arkadaşlar. Ben ezik olduğum için siz oyna derseniz yeniden başlayacağım arkadaşlar. Çünkü yeşil şeylerim hiç yok, bakın hiç bir damla bile yok. Alev meşale alalım bir tane. 50 iksir, tamam, kısaltalım abi. Kay. Maşallah. İşte böyle arkadaşlar. Oyun eğer ki istiyorsanız yorumlar bölümüne yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ben şimdiden farklı bir hesapla gireceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.